Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kısa bir bilgilendirici video olacaktır. Şarjlı süpürgeler. Bu şarjlı süpürgeler neden çekmez? Aslında bütün süpürgeler demek istiyorum. Bütün süpürgeler neden çekmez? Çok basit bir sorunun çözümü var aslında arkadaşlar. Şöyle süpürge olduğunu da gösterelim, ondan sonra demeyin süpürge değil bu. Zaten önemli kısmı motor ve filtre bölümü olduğu için bu tarafını göstermek istedim arkadaşlar. Ön tarafını hatta şöyle alayım, ne bize ağırlık yapsın ne oraya. Hoppa. Arkadaşlar burayı aldık. Şöyle çevireyim daha net görmeniz açısından. Süpürgemizin bataryadan, motordan ve filtre kısmından 3 bölümden oluşuyor. Açma kapama, böyle kademelerini açı yapabileceğimiz bir bölüm var bir de. Bu bütün zaten süpürgelerde aynı. Elektrikli süpürge, fişli süpürge de olsun, şarjlı süpürge de olsun. Ya kademesi vardır ya aç kapa düğmesi vardır. Filtresi kesinlikle vardır zaten. Filtresiz olmaz. Sadece bunda ek olarak bir tane batarya var. Farklı bir şey yok yani arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Süpürgeniz çekmiyorsa kesinlikle başka bir yerde aramayın. Farklı bir yerlerini sökeyim, edeyim, şurasını karıştırayım demeyin arkadaşlar. Çok basit bir yolu var zaten. Belki de hani araçlarımıza bakım yaptırıyoruz ya, filtre bakımı. Bunlarda da var arkadaşlar. Filtre bakımı evde yapabiliyorsunuz. Onun haricinde bir de değiştirmeniz de gerekebiliyor yani. Bunu da değiştireceğiz mi, değiştirmeyeceğiz mi? Şimdi onu da görelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Filtre kısmı nasıl sökülüyor bizim makinamıza? Şu şekilde alttan tutuyorum. Makine kısmını ayırıyorum. Makinede başka yapacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi motor, batarya, başka bir şey yok. Onlar çalışıyorsa tek sorun filtredir. Şimdi bu makinelerde, şarjlı süpürgelerde Dyson olsun, blackdecker olsun, Samsung olsun, diğer Karcher falan olsun. Yani hiç fark etmez. Hepsi zaten aynı. Beko'su, Siemens'i. Filtresi kesinlikle kötü olmuştur veya tıkanmıştır veya temizleyemeyi bilmiyoruzdur arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde dolmasını bilerek beklettim. Komple mesela buraya kadar doldu bu. Açıyorum bunu. Pislik kısmını boşaltıyorum. Bunlar kesinlikle çöpe boşaltın arkadaşlar. Ne lavabo giden ne başka bir yere gitmesin. Suyu yedikçe şişer. Sizin için kötü olur yani. Tıkanma yaşayabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle alabiliriz kameramızı hemen. Arkadaşlar. Şimdi siz diyorsunuz ki bunun filtresi çıksa yeterli. Filtreyi de çıkaralım hadi. Şurayı açtım. Filtre nerede? Filtresi de burada arkadaşlar. Bunu da çekiyoruz. Bunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi filtre göründüğü gibi toz zaten. Bunu vurunca ne olacak? Tozu çıkacak yani sizin demenize göre.
Gördüğünüz gibi toz çıkmaya da başladı. Bu şekilde toz çıkacaktır. Bunu ne yapabiliriz? Hafif ılık bir su açarak arkadaşlar köpüklü bir şekilde hafif deterjanla yıkayıp bunu kurumaya bırakabiliriz. Şu şekilde deterjan dökeriz içli dışlı. Elimizle kesinlikle makineye atma ve benzeri ufak bir diş fırçası yardımıyla da yardım alabiliriz. Bunu güzel bir şekilde yıkadıktan sonra bak üzerinde de ne diyor? Muslukta yıkayınız. Sonrasında da 24 saat boyunca güneşte kurumasını bekleyiniz diyor. Kesinlikle açık havada güneşte kuruyacak, gözenekler tekrar açılıp temizlenecek. Bu var ya kesinlikle iki katı çekecek makineniz yani. Onun harici bir bilgi daha göstereceğim şimdi. Onu hiç, hiç kimse bilmiyor. Sadece bu videoda göstereceğim arkadaşlar. İyi bakın şimdi. Filtremizi temizleyelim. Ondan sonra hemen ona geçelim. Akan pisliği görüyorsunuz zaten. Şu şekilde vurun ki arasındaki gözeneklerdekiler hepsi dökülsün. Filtremizi görüyorsunuz. İçi tertemiz oldu gözenekleri. Vurduğumuz için onlar açılacaktır. Güneşte dediği gibi bir gün boyunca bekletmeniz gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? İç taraflarını tekrar göstereyim şöyle. Tertemiz. Buralarını zaten temizlemeniz size bağlı. İçini temizleyip silebilirsiniz. Bunların çok bir etkisi yok. Conta kısımlarını kaybetmeyelim. Arkadaşlar şimdi geldik önemli kısmı. Burada ne var? Burayı biz tutuyoruz. Böyle su tutuyoruz. Temizlendiğini sanıyoruz. Buraya su tutuyoruz. Temizlendiğini sanıyoruz. Buralara su tutuyoruz vesaire vesaire. Arkadaşlar şarjlı süpürgelerin, böyle dik süpürgelerin özellikle filtre iki kısımdan oluşur. Burayı şimdi kimse bilmiyor. Arkadaşlar tutun. Çoğunuzda vardır yani bu olay. Çoğunda vardır eminim. Şöyle tuttunuz burayı parmağınızla kendinize doğru çekiyorsunuz. Biraz zor gelebilir ama gördünüz mü arkadaşlar, ikinci filtre de çıktı. Burası dolu olduğunda şu metallerin arası pislikte, tozla vesaire bak gördüğünüz gibi dolu olduğunda bu makine çekmez. Şu şekilde açıyoruz bunu. Yine bir diş fırçası yardımı veya elinizin yardımıyla. Bunlar paslanmaz çelik arkadaşlar. Bunları yıkamaktan hiç çekinmeyin. Hiçbir şekilde paslanmaz da kötü de olmaz. Bunlara hiçbir şey olmaz. Ilık bir suyla şu şekilde içli dışlı komple yıkıyoruz. Güzel bir şekilde yıkadıktan sonra ışığı geçtiğinde göreceksiniz zaten. Delikler şu anda bile açıldı. Bu kısmını kesinlikle temizleyin. Makineniz neredeyse iki kat çekecek.
Bu kısmına da suyu tuttuk. Gördüğünüz gibi içerisinden delikler açıldı. Zaten ışıklar gözüküyor. İçi dışı bu şekilde temizlenecek. En son bu kısmını da yıkadıktan sonra bunları kurutuyorsunuz. Ondan sonra yerine nasıl takıyorsunuz bakın. Dışarıdayken gözükmeyen yer şimdi nasıl gözüktü bakın. Girme yerlerini bile buraya göstermişler arkadaşlar. Burada bir tane tırnak varmış. O da neredeymiş? Bu tarafta tam tırnağın oturacağı yer burası. İçeriden taktığımız zaman şu şekilde tırnağı o tarafa denk getirecek şekilde ayarlıyorum. Bak gittikçe oraya gelecek. Şimdi yetince tık etmesi lazım arkadaşlar. Heh. Oturdu. Bu şekilde oturdu. Kapağı da kapanıyorsa tamam arkadaşlar. Bu şekilde burası oturdu. Arka tarafına da filtremiz kuruduktan sonra takıyoruz arkadaşlar. En az iki katı şekilde mükemmel bir çekiş sağlıyoruz. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sorularınız olursa başka bir marka hakkında olur, başka bir şey olur. Yorum kısmında belirtmekten çekinmeyin. Görüşmek üzere.